Evet, halımı yıkayacağım. Yatak odasındaki halımı kirlendi. Şöyle artık tam böyle kış gelmeden bunu yıkayalım. Ee, makineye atacağım. Bunu katlayacağım. Böyle atmayacağım tabii. Katlayarak yıkamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım, hep aklımdaydı da artık atayım dedim. Ee, diğer odadaki halıyı da atabilirim. Makinede yıkanacak halılar iki üç tane var yani. Odalardaki halılar yıkanıyor. Şöyle ee, katlayarak attım. İnşallah güzel yıkanır. Bulaşıklarım da böyle hemen azdı. Ellerimde yıkadım. Ee, makinede halım var. Bulaşıklarım tamam. Ee, bir de böyle yerleri süpürmem gerekiyor. Masayı sildim, düzenledim. Ee, öyle bakalım. Şurayı bir süpüreyim. Mutfağı süpürdüm sadece. Salonda böyle biraz tozunu almak istiyorum. Siyah olunca zaten her gün toz alsanız her gün yine aynı oluyor ama tabii ki de her gün almıyorum. <laughs> Öyle bir şey mümkün değil zaten arkadaşlar, zamanım vaktim yok. Ama arada bir şöyle geçiyorum. Çok bir şey de yokmuş aslında da şöyle işte tozlanıyor. Bakar mısınız ne kadar tozlanmış. Tozlanan yerler buraları. Mutfağım da bitti. Silmedim yerleri ama öyle tertemiz oldu.
Sevmiyorum. Hatta dedim ya bir ara bunu satmaya karar vermiştim. Ama öyle satma şeklini bulamadığım için, yani satamadığım için öyle kaldı. Aslında istemiyorum yani. Bu bana yük. O yüzden çok az şey bulundurdum. Bir ara boşalttım buraları. Dağıttım, verdim, attım, kullandım derken kalanlar bunlar. Bakın o e, mutfaktaki kullandığım fincanların iki tanesi de burada fazla geliyor diye bitirmemiştim. Hepsini yani kullandım işte bardaklarımı falan da. Buradaki bardaklarımı tamamen kullandım. Çok az bir şey kaldı işte. Hani eğer olur ki olursa satarsam e, diye çok az şey bulunduruyorum burada. Ama bir daha da o şeylere girmedim işte, satmaya çalışmadım. Öyle de duruyor. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Hmm. İçine ne koymuşum? Şu. Hani şu şeyler altlara takılıyor onlardan. Hmm. Bakın buranınkisi yok. Oranınmış tam. Sülahiyi bir yıkayayım çıkarayım da. Ay. Şey olmuş sanki böyle buğulanmış. İçine daha önce limonata koymuştum. Ondan kaynaklı mı yıkadım ama tabii. Niye öyle olduysa onu bir yıkayalım. Evet, bunu da götüreyim giderken. Şöyle.
Sade. Gümüşlük. Duvarda çivi asmamak için orada duruyor ama o da çok güzel bir tablo. Eser yani. El emeği, göz nuru. Tozlanmış o da ama silmek lazım. Evet, tuzlu börek yaptım. Şimdi onu airfryer'de pişireceğim bu e, plastik kapla, airfryer kabıyla. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deneyeceğim bunu. Almıştım ama denememiştim. Ee, bakalım. Tuzlu börek. Aslında güzel, doğru şekilde yerleştirebildim. Ee, zaten kabı da yıkamıştım ben. Temizdi. Bunu çıkarttım. Bunu kapatacağım bakalım. Nasıl olacak. Start verildi. Güzel olursa çekeceğim. Güzel olmazsa çekmeyeceğim size. Pişti. Oo, güzel. Çok güzel maşallah. Şimdi bunu bir çıkarayım. Bakar mısınız? Çok güzel pişmiş. Şöyle deneyebilirsiniz siz de. Tuzlu kek. Ben bayılıyorum buna. Şöyle dörde bölerim. Şey gibi olur. Pizza gibi olur resmen. Evet, ya bir çay yaparım yanına ya da içecekle. Afiyetle yerim. Kessem mi sizin ama yok. Kesmeyeyim. Şu bıçaklardan mı alsam dedim de. Evet, yeni bir günden selamlar. Şu çantayı aldım da daha ayarlama yapmadım. Bunu kullanacağım. Gezmeye çıkıyorum. Sosyete pazarına gidiyorum. Şöyle bir size çekeyim dedim. Böyle rahat bir şeyler giyeyim dedim. Böyle giyindim. Hava çok sıcak. O yüzden ince, ee, ince bluzumu giydim. Öyle arkadaşlar. Perde de kapalı da bayağı. Artık nasıl çıkıyor bilmiyorum. Perdeyi de açmadım ışık güzel olsun diye. Şimdi biraz çıkalım, gezelim. E, kahvaltımı ettim güzelce. Kaşarlı yumurta yedim. Çay içtim. Kahve e, sabah daha erken içmiştim. Kahve ve çikolatam olmazsa olmaz. Ve şimdi de artık biraz gezelim. Biraz dolaşalım bakalım. Neler var neler yok sosyete pazarında. Bakar mısınız? Tertemiz duruyor. Hiç kullanılmadığı için oğlumun odası. <laughs> Birkaç haftaya gelirse artık şey olur.
Değişir bir şeyler. Öyle neyse ben çıkayım artık bu odadan da. Ay bakalım. Sıcakta biraz dolaşalım. Farklı bir yoldan gidiyorum. İnşallah daha kolay bulurum. Ben daha kolay varırım oraya bakalım. Aşırı derecede sıcak. Kültür Parkı'nın içinden geçiyorum. Yine de e, kalabalık. Buradan da gelen geçen oluyor. Oturanlar var. Bu saatte. Terliklere bak. Şu nasıl? Tepsiler, peçetelikler ama çok tozlanmış. Sunumluklar. Çok güzel, çok değişik çeşit şeyler var. Bakar mısınız? Kesme tahtası. Pano. Şunlar hoşuma gitti. Şunlar güzel ama takım halinde mi bilemedim. Sosyete pazarından çıktım canlar. Bir tane şeffaf askı ve üç tane de, üç tanesi yüz T L'ydi. Ee, içten takılan hani yastık koruma koruyucu var ya, onlardan aldım. Sadece şöyle ee, dönüyorum işte yavaş yavaş. Yol üstüne bakabileceğim şeyler varsa bakarım. Bugünkü kombinim böyle. Ee, siyah bol paça pantolonumu giydim rahat olsun diye. Bir de ayaklarım hala yara. Spor ayakkabısı ayağımın arkasını yara etti ya. Bu daha yumuşak oluyor. Kapatsın diye de İspanyol giydim işte. Öyle. Ayakkabı ve pantolon tercihim ayaklarımın ağrımasından <laughs> dolayı. Gidiyoruz, hava iyi. Çok sıcak da değil ama e, pazarda biraz bunaldım tabii. Ay çok kalabalık, aşırı kalabalık. Zaten haftaya havalar soğuyacağı için herhalde herkes çıkmış. Bilmiyorum, ben kayda değer güzel bir şey göremedim. Zaten kayda değer şeyler de pahalı. Zaten pazar e, fiyatı değil yani, mağaza ürünleri. Öyle gidelim bakalım.
Pijamalar indirimde. Şort takımları, pijamalar. Şurada şöyle pijama, uzun kol. Cepli bu da. Bunlar da çok yumuşak oluyor, takamıyorum. Dik durmuyor ön tarafları. Şık bir gömlek, böyle keten gibi. Kumaşı güzelmiş. Eskiden çok vardı böyle şeyler. Çok saçma. İki tane pijama takımı aldım. Bakalım birisi hediye, birisini kendime. Şortlu kendime. Bu da böyle indirim vardı. Güzel ama. Benden görüp başkaları da aldı. <laughs> Bunlar mı vardı biz görmedik diye ben bakarken. İndirimler var. İşte alabildiğimi aldım. Beğendiğimi bakalım. Arkası desenli. Güzel bunlar. Şöyle bir elbise denedim de. Kısa kol üzerine bunu ee, öyle geçirdim yani. Kolu kapansın diye de. Elbise biraz dar. Bakalım medium'unu bir deneyeceğim. Nasıl olacak bakalım. Toplanıyor şurası yani. Dar olduğu için. Öyle üstünden giydim hemen. Sadece denemek için dediğim gibi. Yani bu olmadı. Şöyle denemek için bunları giydim. Bakalım medium'unu deneyeceğim, böyle saten gibi. Kaygan bir kumaşa sahip. Bakalım. Çok güzelmiş, şık. Üzerine siyah kombinle çok şık olur. Medium'da böyle oldu. Fermuarını çekemedim ama. Bu da pot durdu. Çok bol durdu. Bilemedim. Bakalım dedim de. Marketteyim sanki, çiçek bahçesi. Çok güzel. <laughs> Şöyle. Kuru gıdalar. Şey gösterecektim size. Şurada indirimli ürünler var. Tabaklar, kaseler. yüz yirmiden altmış ikiye düşmüş mesela. Ee, maske. Her şey indirimde burada. Böyle bir bölüm. Kavanozlar. Nivea krem.
Amaçlı çanta diyorum. Güzelmiş. İşlevli. Organizerler. Kesme panosu. Bunun büyüğü var bende. Çıkarttım. Hediye gelmiş daha önce. O ne? Bu neymiş acaba bakayım. Tava arasına konmalık şeyler. Lavabo süzgeci. Bu ne? Şu lavabo süzgeci.
Mücahit Bey, kasa noktası lütfen.
Evet, ben geldim arkadaşlar. Hemen ürünleri boşalttım. Ellerimi yıkadım. Gözlüğümü bile çıkartmadan. Şöyle sizlere de ayar yapayım. Yoruldum, terledim. Tabii ki anlatmaya gerek yok. Her seferinde söylüyorum. Dışarı sıcaktı oldukça. Öyle. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Size soramadım. İyi misiniz? Son sıcak günlerdeyiz. Haftaya hava bozuyor galiba dediğim gibi. Ee, son gezmelerimizi yaptık. Sosyete pazarına bir daha gidemem belki. Ee, hazır evdeyken de gideyim dedim. Şöyle bir e, dikiş ipliği aldım arkadaşlar. Bim'de vardı. Benim de beyaza ihtiyacım vardı. Kızım götürmüş. Benim evde yoktu yani. O yüzden siyahla birlikteydi. Bir taneydi. Bunu aldım. Dikiş seti. Böyle iki tane meyve suyu aldım vişne. Canım çekti. Aslında buzluğumda e, vişnem var. Kaynatabilirim. Onu da yapacağım. Vişne, kızılcık hepsini attım buzluğa maşallah. Böyle şeffaf askıya ihtiyacım vardı. Tane tane koparıp da kullanabilirim. Öyle iş yerine de götüreceğim. Böyle şeffaf askı almış oldum. E, markete uğradım. on beşte yumurta aldım. Birazcık domates aldım. Şöyle birazcık havuç aldım. Havuç güzeldi. Dayanamadım aldım. Belki bu hafta yapmam ama yine de aldım. Güzeldi. Her zaman güzel olmuyor. Şöyle bahsettiğim gibi şöyle e, yastık kapitonesi, yani İç kısmına takılan yastık kılıfı. İşte aldım böyle. E, süet gibi bir kumaş. Değişik. üç tanesi yüz T L'ydi. Böyle üç tane aldım. Yıkayacağım bunları ilk önce. Kullanmadan önce. Hafif çekme yapabilir çünkü nubuk gibi bir kumaş. Değişik bir kumaş yani. Böyle işte bilirsiniz. Böyle kağıt işlerinden aldım yani. E, havlu kağıdı falan. Göstermiştim ama çekim yaptım da bunu aldım. Ay, bu orada da dört kere falan düştü herhalde yere. Böyle kendime şort takımı aldım. İndirimdeydi. Palmark'ta. Reklam değildir. Böyle geniş kalıba sahip. Aslında bedeni S beden ama geniş modeli yani. Modelli. İçinde leke var gibi geldi de etiketmiş. Böyle içinde sarı bir etiket var. Barbie yazıyor. Yani Barbie. Barbie'likten neyimiz eksik değil mi? <laughs> Eksik kalmayalım diye aldım. Kumaş da güzel böyle. Hani penye böyle e, terletmeyecek bir kumaş. Aldım bakalım. Güle güle giy. Bunun da biçimi, tipi hoşuma gitti. E, dediğim gibi beni görenler hemen uzun kol da aldım bir tane. Onu görenler aa uzun kol da varmış biz niye görmedik? Nereden aldınız falan dedi. Dedim burada duruyordu. İki tane var zaten güzel olarak. Birini hemen ben kaptım, seçtim tabii. Bunu hediye aldım dediğim gibi. Kız kardeşime hediye aldım yani aslında söyleyeyim de. Öyle. Biraz daha geniş kalıp. Geniş beden. Bu yine kumaşı çok güzel. Penyesi çok güzel. Şöyle katlayalım. Bunu yıkamayacağım tabii. İsterse kendi yıkasın. Bu kardeşimin, bu benim. Şu da tersten çıkarılmış ve böyle konulmuş bir elbise. <laughs> Bilin bakalım bu ne? Aldığım, giydiğim, yani giydiğim elbise denediğim. Ya aslında çıkıyordum. Tam bunları aldım çıkıyordum. Son anda gördüm bunu. Ve her şeyi kombinleyebileceğimi düşündüm. S beden dar geldi. M beden biraz bol geldi. Oradan buradan potlukları var. Hani tam kalıp böyle oturmuyor. Kalıp hiç aşırı güzel değil ama modelini beğendim. Kısa kol ve üzerine böyle kısa ceketlerim var biliyorsunuz, siyah. Onlarla falan kombin edebilirim yani. Böyle giyebilirim. Ee, leopardı seviyorum. Gömlek var, etek var ama her şeyle de kombinlemiyorum. Her zaman kombinlemiyorum tabii de. Her zaman giyecek yer oluyor, olmuyor tabii ki. Şık bir elbise yine böyle kaygan kumaş böyle. Saten de değil de. Bir değişik işte. Yani kaygan. Anladınız beni herhalde.
Ee, şey diyecektim ha. Hmm. Arkasında yırtmacı var. Yırtmacını biraz diktirmeyi düşünüyorum. Yırtmacı böyle hmm, diz kapağının altına kadar geliyor. Ee, şöyle diyebilirim ki yürüyeceğim kadar olsun. Şu kadar falan. E, terzide, terzide kişi yaptırabilirim. Şimdi dursun, dediğim gibi etiketini de çıkarmayacağım. <laughs> Giydiğim zaman etiketini de çıkarırım. E, yırtmacını da o zaman yaptırırım diye düşünüyorum. Çünkü bazı e, potlukları da var. Bir de üzerimdeki kıyafetlerle he, şunla falan denedim. Altındaki işte pantolonumla falan denedim. E, o yüzden tam bilemedim nasıl olacağını. E, terzide giyip ölçülerini aldırırım. Tam ona göre hani ayarlattırırım vücuduma göre diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi dursun. Kaçırmak istemedim bunu da. Öyle. Bugünkü alışverişim de bu kadar. Gezdim, yoruldum. Yemeğim var. Ee, dünden şey yapmıştım. Tuzlu kek. Onu yiyeceğim. İşte suyla falan onu yerim herhalde. Pek bir şey canım istemiyor. Zaten kahvaltı yapıp çıktım. Öyle bunları yerleştireceğim. Ee, dışarıda beyazlarım var, çamaşırım var. Ütü işim var yani. Ütülerimi yapacağım. Sonra da yapacak. Dinlenirim herhalde. Başka çamaşır yıkayabilirim. Evet. E, hafif renkler. Burada e, birazcık bulaşığım var. Gözükmüyor size. Hmm, makineye koymayacağım yine. Öyle bugünlük böyle olsun bakalım. Ee, şunları şöyle kaldıralım. Biraz üzüm yıkayayım. Üzümü özledim. Hem yıkansın hem bitsin şöyle. Ee, bir daha da yemedim. Siz de getireyim madem öyle. Yumurta bölümü boş. Yani köy yumurtası var da bu normal yumurta. Ay keşke baksaydım. Üzeri böyle tane tane bir şeyler de. Neyse. Yumurtalar büyükmüş ama. Bakar mısınız? Ee, kitap fuarı da vardı ama kitap fuarına hmm, yerini tam olarak bilmiyorum. Tabii ki istesem bulurum da kitap fuarına da gitmedim. Kitap çok okumuyorum ama arada okuduğum zaman da e, okumayı bırakmıyorum. Okuyorum yani. Bitirene kadar okuyorum. Öyle bir huyum var. E, bunu da şeye koymuştum. Yaptığım böyle e, tuzlu keki de tavaya koymuştum. Yine böyle ısıtırım diye. E, belki mikrodalgada ısıtmam. Bunu çıkarayım. Şu an aç değilim. Acıktığım zaman yiyeceğim.
Meyve olarak muzum var. Meyve pek bir şey yoktu zaten şeyde markette. O yüzden almadım. Havucumu da böyle koyalım şimdi. Hmm. Biraz erik falan yiyebilirim. Ondan çıkarayım. Biraz kendime ayırdım erikten. Yerim diye. Ay. Vallahi çarptım. İyi ki kırılmadı. İnşallah kırılmadı yani. Aynen. Evet. Bana buraya kadar eşlik ettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Bildirim zilini de açın lütfen. Hemen videolarımdan haberdar olabilmek için videomu sonuna kadar izleyin. Bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Güzel eleştiri de olabilir tabii ki. Öyle beni destekleyin. Desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yeni aboneler geliyor. Onlara da hoş geldiniz diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere başka bir yerde, başka bir vlogda.